Meme kanseri kadınlarda en sık gördüğümüz kanserlerden bir tanesi olsa da erkeklerde de görülebilmektedir. Kadınların ömür boyu sekizde birinin bu kansere maruz kalacağı tahmin edilmektedir. Her kanserde olduğu gibi meme kanserinde de erken teşhis tedavi için son derece önemlidir. Erken teşhisin en basit yöntemlerinden bir tanesi de kendi kendine meme muayenesidir. Bu yöntem adet görmeye başladıktan veya meme dokusu geliştikten sonra her ay düzenli bir şekilde kendi kendini muayene etmeyle başlar. Bunun yanında kırk yaş üstü bireylerde yıllık mamografi ve muayene tarama programlarının en önemli parçalarından bir tanesidir. Ayrıca yüksek riskli hasta dediğimiz, yani ailesinde sık meme kanseri öyküsü olan, bilinen mutasyonu olan veya meme kanserinin diğer risk faktörlerini barındıran bireyler kırk yaşından önce de tarama programlarına katılabilirler. Özetle meme kanserinde erken teşhis son derece önemlidir. Erken teşhis için tarama programları ve kendi kendine meme muayenesinin mutlaka yapılması gerekmektedir.